Koy anneciğim şöyle. Bunları böyle böyle dizeceğiz. Sonra devireceğiz. Diz anneciğim. Evet.
Olmadı.
Olacak.
Olmadı.
Bak böyle. Aa, böyle de düşecek. Tamam mı? Hadi dizelim. Hadi. Hadi koy. Şu küpleri koy sen de. Hadi anneciğim. Yazı. Tamam. Tamam, şunu şu, oraya da gideceğiz. Hadi gel. Şunları dizelim, sonra vuracağız. Hepsi dökülecek. Bak böyle. Gördün mü? Hadi götür sandalye.
Hangisini istiyorsan hadi ona götür.
Yardım edeyim anneciğim. Aa, bunlar ne kadar güzel taşlarmış böyle. Bak. Acaba bu buraya mı? Yoksa böyle mi? Öyle, evet.
Bak.
Evet anneciğim bak.
Bak.
Bak. Bunlar da böyleymiş. Belki de bu da böyle. Bak.
Ne varmış oğlum buralarda? Gel gel, bir sürü oyuncak var, gel. Bak burada, gel. Gel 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 gel. Bak burada bir sürü oyuncak varmış, gel. Çık buraya. Çık gel. Yardım edeyim mi? Bir sürü küp varmış.
Bak ne yaptı? Bak.
Evet, bak burada ne yapmışlar? Bisiklet yapmışlar. Bak.
Ne olmuş o?
Hı?
Ne yapmışlar?
Gel.
Bisiklet.
Gel.
Tren mi yapmışlar?
Gel yapacağız.
Hadi biz de bir şeyler yapalım. Bak bunun içinde bir sürü parça varmış.
Teker takayım.
Evet, tak tekeri hadi.
Takımıyor. Takımıyor. Takımıyor.